Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir G T A üç Definitive Edition Mobile bölümüyle karşınızdayım. Ben Ata. G T A üç Definitive Edition Mobile'a kaldığımız yerden tam gaz ana hikayeden devam ediyoruz. Önceki bölüm, yani ilk bölümde e, biliyorsunuz ki aniden polis konvoyu et tarafından götürülürken aniden karteller etrafımızı sardı, köprüyü patlattılar. Biz de fırsattan istifadeden direkt tüydük. Ardından da kıyafetlerimizi değiştirdikten sonra da Luigi'den iki tane iş almıştık. Önce Misty'yi hastaneden alıp ardından da Luigi'nin yanına götürmüştük. Ardından da kızlarından birini kaçırdığı için elemanın bir tanesi Luigi'nin. Gittik elemanı ortadan kaldırdık. Ardından da aracını alıp boyamış. Sonrasında da garaja götürmüştük. Yani angara işler yani. Direkt amele işleri. Bu bölümde kaldığımız yerden tam gaz Luigi'nin görevlerinden devam ediyor olacağız. Evet. Daha fazla G T A üç Definitive Edition Mobile videoların gelmesini istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmayı bir benim yapmayı videonun daha fazla çıkmasını isterseniz like puanı göndermeyi ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. O zaman vakit kaybetmeden devam edelim. Evet. Misty benim için sür. Direkt Türkçesi. Evet, seninle konuşmam lazım. Mickey, sana da sonra konuşuruz. Evet, selamünaleyküm. Ne haber evlat? Ha. Ha. Joey Leone'den bahsediyor bu arada. Tamam, Hepburn Heights'tan. Alacakmışız kendisi, Diablo bölgesine dikkat etmemiz gerekiyormuş. Tamamdır, hallederiz, sıkıntı yok. Senin kapının önündeki kapı falan diyor. Ha, ardından da görev ismini söylüyor. Drive Misty for me falan. Keep up Misty falan diyor. O zaman okey, biz e, yavaştan o zaman göreve başlayalım. Bir araç alalım. Misty'yi alalım ardından. Yani bu bölümde en azından iki görev yapmayı düşünüyorum. Aşırı uzun tutmak istemiyorum. İlk bölüm birazcık daha uzundu. O kadar şey yapmayacağım ama. Ee, ha, korna çalmaya çalıştım da. Ekrana iki kere basmanız gerekiyor. İkinci basışta bası tutmanız lazım ama. Yani ağır ağır basmanız lazım. Tık tık. Ama bası tutuyorsunuz ikincide. Luigi çalışıyorsun şimdi ha falan diyor. Yani bu zamanlarda güvenilir sürücü bulmak gerçekten zor vesaire diyor. Tamam, okey. O zaman madem öyle. Güvenilir bir sürücü olduk mu? Okey. Yani hiç konuşmayan bir adam sırf iki tane amel işi yaptı diye güvenilir sürücü oluyorsa zaten o. Ama neyse. eight Ball bizden bahsetti ya, ondan dolayı herhalde. Ama eight Ball bizi nereden tanıyor? Normalde tanıyorum hatta. Ee, şüpheliyim. Ama sonuçta hapishaneden tüydük falan. İlla ki tanıyordur ya. Bence. Neyse, Joey'nin dükkanına da geldik. C J de hatta bu Joey ile iş yaptı zamanında. Oradan tanıyor zaten, Salvatore'un oğlu olduğunu falan biliyor C J. Evet. Geldik. Selamun aleyküm. Joey. Ne oğlum, uzun zamandır yokmuş gibi.
Stupid ants again?
Tamam, bir dakikaya senin olurum. Ben Joey'i. Luigi daha sonra geleceğini söyledi. Belki senin için işler olabilir. Tamam mıdır? Tamamdır. <laughs> Diyaloğa bak anasını satayım. Bir dakika. Bir dakikayı geç on saniye sürmedi lan. Neyse. Görev bu kadardı. E madem görev bu kadardı. O zaman bir tane daha görev almak üzere Luigi'nin yanına tekrardan gidelim. Ee, muhtemelen hatta Luigi'nin şimdilik son görevi olacak bu galiba. Hatırladığım kadarıyla. Bir polis aracına çökebilirsem çok iyi olur bu arada. Bu oyunda aşırı hızlı çünkü polis araçları. Ya ne ara yoruldun Cloud ya. Ne ara yoruldun anasını satayım ya. Neyse. Ben bir şöyle bir gideyim. Dediğim gibi polis araçları aşırı hızlı bu oyunda. Alakasız derecesinde hızlı. Ee, bu arada sevgili dostlar, videonun en başında söylemeyi unuttum. Oyunun seslerini biraz daha açtım. İyi mi? Yorumlar kısmına yazarsanız çok çok sevinirim. Biraz kökledim sesi. En azından ben artık sesleri duyabiliyorum. Bu da bir gelişme tabii ki. Ama hala ses yeterince gelmiyorsa, kendinize veremiyorsanız yorumlar kısmına yazın. Ya da ses iyiyse iyi diye yazın falan, ya da fazlaysa fazla diye yazın. Sonraki bölüme çözelim. Tamamen çözelim ama. Evet. Ha, benim arka bahçemde Diablo şerefsizler bir şeyler yapıyorlar falan diyor. Benim için hallet onları falan diyor. E ihtiyacı olursa diyor bir silah dükkanında da uğra diyor. Ha tamam, bu son iş değil, tamam. Tamam, Ammunition'a gideriz peki. Tamam okey. Ammunition'ın mantığını biliyoruz zaten, tamam şeymiş. Tamam, Diablo aracı, daha doğrusu elemanı indireceğiz. İndiririz ya, sıkıntı yok. Ama silah almamız şart. Silah şart bu arada kesinlikle. Hani bedava silah alabiliyorsam kaçırmam o fırsatı asla. Ama Ammunition'da zaten şey yaptık, okey. Evet. Ha, arkaya bırakmışsın, okey. Tamam abi, arkaya bırakmış. Hiç atış talimi falan yapmayacağım, gerek yok. O kadar da değil abi. Hani o kadar da yeteneksiz değiliz. O kadar da beceriksiz değiliz. Zaten eleman da direkt aşağıda. Direkt aşağıda. Hatta Luigi'nin yerinin orada. Hatta Luigi'nin yanından geçiyor şu anda. Ulan neyse. Sinirlenmeyeceğim. Selamun aleyküm. Nereye döneceksin? Dönmeyeceğim mi? Olur. Oho, shotgun'la falan geldi eleman. Dur abi dur. Hocam dur. Çaresizlik. Oy, gidiyorduk ha. Vallahi bir anda bu kadar şey yapmalarını beklemiyordum. Neyse ben bir görev daha yapacağım ya. Bir görev daha yapacağım ya. The Fuse Ball. Abi o kadar hızlı geçtik ki görevleri çünkü. Tamam, bu bölümde üç görev olsun. Evet merhaba. Sen kimsin lan? Ha, yan elemana. Sağ kola. Okey.
Ha, Kala Köprüsü'ndeki okulun orada e, bazı aksiyonlar olacakmış vesaire falan diyor. Ve benim kızlar oraya gidecek diyor. Yani onları oraya götür falan demeye getiriyor kısacası. Ha tamamdır. Okey eyvallah. Tamam, bu Luigi'nin son görevi arkadaşlar. Tamam, emin olduk. Emin olduk, Luigi'nin son görevi. beş dakikamız var. Yani Fuzzball'a dörtten az kız götürürsek eğer e, orası yani şey Fuzzball dedi işte. Yani kızlara götüreceğimiz yer mutlu olmayacakmış. O sebepten ötürü olarak da en az dört tane kız götürmemiz gerekiyor. Ekstra kız götürdüğümüzde de e, bin dolar bonustu diye hatırlıyorum. Yani şu anda paraya çok sıkışık olduğumuzu da varsayacak olursak. Yani evet. Şu an baya baya paraya sıkışığız. Bu oyuna para kazanmak o kadar kolay değil bir yere kadar. O yüzden her çeşit ekstra paraya ihtiyacımız var. Ama yani polis aracı da biraz fazla şey ya. Takla atmaya o kadar müsait ki. Bir de araç her an patlayabilir hani. O biraz sıkıntı. O yüzden benim yeni bir polis aracı çözmem gerekiyor. Hızlısından ama. Gel. Gel koş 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 koş. Gel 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 gel. Tamam. Tamam, bu ilk üç kızı aldık. Ama ölmemeleri lazım tabii ki doğal olarak. Ve görevi de daha yani oyunun en başlarında da faillemek istemem. Bu arada aslında bu mafyaların aracına çökmek olur da olmaz. Bizi direkt haşat ederler şu anda. Allah'tan canımız direkt yüz ha. O benim bir dikkatimi çekti. Canımız yüz. Oh be, polis aracı. Nice. Tamam, güzel. Artık görevi gönül rahatlığıyla tamamlayabiliriz. Saçma sapan takla attırıp da aracı patlatmadığımız sürece tabii ki. Neyse, ben uzaklardan başlıyorum kasıtlı olarak ki bu görevde her zaman daha rahat bir şekilde yetişebilelim. Aa, burada da polis aracı varmış. Tamam, üç. En az bir tane daha. Ama tabii ki de biz bir taneyle sınırlı kalacak mıyız? Asla. Hayır tabii ki. Zaten bundan sonraki kızlar da çok daha yakın. Bizim açımızdan daha rahat olacak. Şuradan da sağa dönersek. Dön abi şöyle. Şuradan bir dönelim. Tamam, bu bir. Gel. Gel ablacığım gel. Allah'tan böyle ayyaş ayyaş gevşek gevşek yürümüyorlar ya. Var ya böyle kaltak karılar. Böyle götlerini sallaya sallaya yürüyorlar falan. Allah'tan öyle bir muhabbet yok. Koş ablacığım koş. Aman abi biz tüyelim buradan direkt o zaman. Silahlı çatışma varsa biz orada yokuz abi. En azından şimdilik yokuz. Yani üzgünüm şu an hiç sırası değil silahlı çatışmanın falan. Dondurma kamyonu.
Yani normalde bu kadar kolay bulunmaz dondurma kamyonu. Bu arada ne kadar fazla ağaç varmış burada. Çekilin. Götürmem gereken kızlar var. Çökmem gereken ekstra iki bin dolarım var benim. Tamam, ezmedik Allah'tan. Tamam, şimdi bu üçünü de götüreceğiz. Hemen götürelim. Zaten kalan iki kızın yeri çok çok yakın. Rampa varmış burada, ekstra paraya çökmek istersem. Çılgınlık yapmak istersem yaparız. Tamam. Geldiğimize göre. Tamam. Benim çok merak ettiğim bir şey var bu arada. Acaba kızın birini bıraktıktan sonra etsek e, sayılıyor mu yine? Yoksa görev fail mi oluyor? Bıraktığı kızı niye öldürdün falan misali. Alakasız. Aşırı alakasız bir soru sadece. Başka bir şey değil. Tamam. Kaldı bir tane. Ardından görevi tamamlamak üzere. Son kez Fuzzball'a götüreceğiz. Bir de alabiliyorsam oradaki polis aracını da alacağım. Hani bedava shotgun mermisi maksat. Ve daha zaten bir dakikamız var. İyi süre yaptık ya. Bayağı iyi süre yaptık hem de. Ben bu kadar iyi bir süre yapmayı beklemiyordum. Yani hem bütün kızları bıraktık hem de daha kırk beş saniyemiz var. Zınk. Tamam. Evet. Bu görevi de başarılı bir şekilde tamamlamayı başararak Luigi'nin bütün işleri bitirmiş olduk. Şimdilik mi kalıcı olarak mı bitirdik onu bilmiyorum tam ama. Onu tam bilmiyorum. Belki Luigi'nin başka bir işi olabilir daha sonra. Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bilenler, hakim olanlar oyuna yorumlar kısmına yazsın. Tamam, biz de daha önce oyunu bitirdik de. Yani anladınız siz. Bonus iki bin dört bin dolar aldık. Hayırlı olsun abi. Ve Luigi'nin görevleri de an itibariyle bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi oyunu kaydetmek üzere. O zaman evimize gidiyoruz. Oyunumuzu kaydedeceğiz. Ardından da bölümü bitireceğiz. Bugün çarşamba. Cuma günü ana hikayeden tam gaz Joey'nin görevlerinden devam ediyor olacağız bilginize. Bu arada o Triad e, kamyonunun yandan bana çarptığını gözümden kaçırmadım. Ben bu triadları çok fena mahvedeceğim zamanı geldiğinde. Yani bayağı haşet edeceğim yani zamanı geldiğinde. Beklesin onlar, beklesin onlar. Çok da uzak değil zaten. Yani daha şimdiden iki bölümde altı görev yaptık. Çok da uzun sürmez. Neyse, oyunumuzu kaydediyoruz. Bir yandan da yavaştan artık bölümü e, bitirelim. Sevgili dostlar, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sıradaki bölümde dediğim gibi Joey'nin görevlerinden tam gaz ana hikaye devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzlerken keyif aldıysanız, destek olmak isterseniz videoyu beğeni bırakmayı, videonun daha fazla çıkması isterseniz like puanı göndermeyi ve kanalımıza abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi şekilde biliyorsunuz. Aynı zamanda kanalımıza yapmasından dilerseniz başka gösterilerimizden ve içeriklerimizden de haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki bölüme, bir sonraki videoya kadar da kendinize çok çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.